Merhaba arkadaşlar. Acil Yayınları Geometrinin İlacı TYT AYT Soru Bankası Paralel Kenar Test 1 sayfa 117 ve 118 ile karşınızdayım. Hüseyin Hoca ile berabersiniz. Hüseyin Hoca Matematik kanalına abone olmayı unutmayın. Haydi başlayalım. ABCD paralel kenar DAB 2x artı 10 ve DCB 3x eksi 20 olduğuna göre x açımız kaç derecedir diye sorulmuş. Ben neyi biliyorum? Paralel kenarda karşılıklı açıların birbirine eş olduğunu biliyorum. O zaman 3x eksi 20 ile 2x artı 10 değeri birbirine nedir? Eşittir. Hemen sağ sol yaptım. 2x sola, 20'yi sağ aldım. X açım ne geldi? 30. Zaten bana x açım sorulmuş. Cevabımız nerededir? C şıkkındadır diyorum birinci sorumuzda. İkinci sorumuza geldim. ABCD paralel kenar yine bir ikizkenarlık var. ED ile DF birbirine eşitmiş. EFC 140 derece ise x açım kaç derecedir? Şimdi bak, önce şu ifadeyi ne yapıyorum? 180 dereceye tamamlıyorum yarım açıdan. 180'den 40, 140'ı çıkarttım. 40 derece. İkizkenarlıktan dolayı diğer açımda nedir? 40'tır. Şuraya direkt x açısı ise karşılıklı açılar birbirine eşittir dedim. Şuraya da ne derim? X açısı derim. Daha sonra üçgenimin iç açılarının toplamı kaç derecedir? 180 derecedir. Buradan x artı 80 eşittir 100 ise 180 ise buradan x'imiz ne gelecek? 100 derece olarak cevabımız nerededir? A şıkkındadır ikinci sorumuzda. Üçüncü sorumuza geldim. ABCD yine paralel kenar. DE ile AB dik, DF ile BC dik. EDF açımız 65 derece ise x açımız kaç derecedir şeklinde bir ne yapılmış? Soru sorulmuş. Hemen şuradaki ifadede ne diyeceğim? Şurası xgen, karşılıklı açılarımız eşitti. Buraya da ne diyeceğim? X olarak ifademi niteleyeceğim. Peki paralel kenar olduğu için kenarlar paralel. O zaman şurası da 180 eksi x'tir şeklinde ifademi ne yaptım? Niteledim. Peki bundan sonra değişik bir bakış açısı geliştirelim. Ne var? Bir dörtgen var. Dörtgenimizin iç açılarının toplamı neydi? 360 dereceydi. Şurayı da 90 derece olarak yazsın. Hemen yazıyorum. 90 artı 90 artı 180 eksi x değer olarak ne geldi? Artı 65 eşittir. Ne geldi? 360 derece geldi. Bakın şurası 360, burası 360. Birbirini ne yaptı? Götürdü. X'i sağ tarafa aldım. X açımız kaç derece? 65 derece olarak nerede? C şıkkında karşımıza çıktı 3. sorumuzda. Dördüncü sorumuza geliyorum. Yine ABCD bir paralel kenar. AB ile EC birbirine eşit. Bakın paralel kenarda karşılıklı kenarlar eşitti. Şurayı da çift çizgi olarak ne yaparım? Nitelerim. Peki doğruda açıdan ben neyi biliyorum? Bakın cam kırığı direkt içteki açıların toplamı kime eşitti? Dıştaki açıya eşitti. Yani şöyle ifadeyi nitelersem şuraya A, şuraya B, şuraya C dersem Direkt iki doğru birbirine paralel olduğunda içteki açıların toplamı kime eşittir? Dıştakine eşittir. O zaman burada 35 ile 40'ın toplamı şuradaki dış açı neyi verecek? 75 dereceyi verecek. Yine ikizkenarlıktan dolayı buradaki açım da 75'tir. Direkt 75, 75, 130, 180'e tamamlarsam direkt 150 değer olarak 30 derece olarak ne yaptım yazdım. Bak şimdi şuradaki açımın tamamı 70 derece. Paralel kenarda karşılıklı açılar birbirine eşitti. X eşittir 30 artı 40'tan ne olarak? 70 olarak cevabımız nerede gelir? D şıkkında gelir 4. sorumuzda. 5. sorumuza geldim. Yine ifademizi ne yapalım? Niteleyelim. X açımızı sormuş. Bakın yine kırık modeli. Şöyle onu da hemen niteleyeyim. Şöyle ABC açılarını nitelediğimizde yine kırık modelinde içteki açıların toplamı ABC direkt kime eşittir? D eşittir. Peki hocam bu kırık modelini nerede uygularız? Bakın şuradaki kırığımızda ifadeyi ne yapabiliriz? Niteleyebiliriz. Şurası değer olarak B açısı x verildiğinde karşılıklı açılar eşitti. D açımızda nedir? Direkt x derecedir derim. Peki içteki açıların toplamı 24 artı 36 artı ne geldi? X açım dıştaki açımıza yani kim eşit? 160 eşit dedim. Buradan 24 ile 36'yı topladım. 60 artı x 160 ise al 60'ı sağ tarafa x 160'tan 60'ı çıkarttım. 100 derece olarak cevabımız nerede gelir? A şıkkında gelir diyorum 5. sorumuzda. 6. sorumuza geldim. ABCD paralel kenarında ECD üçgeni EC doğrusu boyunca katlandığında ECD üssü üçgeni elde ediliyor. Tamam, elde edilsin. Buna göre diyor x açımız kaç derecedir şeklinde bir ifade verilmiş. Paralel kenarda karşılıklı çapraz açılar birbirine eşittir. Burası x olur. İfade sağa doğru katlandığı için o zaman şuradaki açımda eş olarak bölüneceği için şuraya 50, şuraya 20 dereceyi yazdığımızda o zaman burası da D açımız değer olarak ne olacak? X olacak. Peki buradan nasıl hareket edebiliriz? Üçgenin iç açılarından hareket edebiliriz. Üçgenimizin iç açılarının toplamı neydi? 180 dereceydi. Hemen o zaman x artı 50 artı 20 direkt 180 derece ise 70'i sağ aldığımızda x'imiz 110 derece olarak nerede? B şıkkında ne yapacak? Karşımıza çıkacak diyorum 6. sorumuzda.
7. sorumuza geldim. Yine ABCD bir paralel kenar. AK ile KE birbirine eşitmiş. EL ile LB birbirine eşitmiş. EC 2x ve KL x artı 3 birim ise DE uzunluğu kaç birimdir şeklinde bir soru sorulmuş. Bakın şurası 1'e 2'lik bir oran var. 1'e 2'lik bir oran var. O zaman şuradaki ifademiz x artı 3 ise alttaki orta taban mantığından K'ya 2K'lık bir niteleme yaparsam o zaman şurası 2 parantezinde x artı 3 gelecek. Neresi? AB uzunluğu. Peki 2 parantezinde x artı 3 ifadesi 2x artı neyi ifade eder? 6'yı. Yani şuranın tamamı 2x artı 6'ymış. Yukarıdaki DC kenarıyla AB uzunluğu nedir birbirine eşittir. O zaman 2x'lik kısmı buradaysa buraya kim kalır? 6 kalır. Bana zaten DE uzunluğunu soruyor. DE 6'dır. Cevabımız nerededir? C şıkkındadır diyebiliriz 7. sorumuzda. 8. sorumuza geldim. ABCD paralel kenar, tamam olsun. Buna göre X açısı ve 25 derecelik ifade verilmiş. X açımız kaç derecedir diye sorulmuş. Şimdi paralel kenarda paralel açıların toplamsal değeri 180 derecedir. Bak şuna A'ya A dedim. Açıortay var. Buna BB dedim. O zaman 2A artı 2B 180 ise her tarafı 2'ye böldüm. A artı B açım ne geldi? 90 derece. Bak şimdi işaretliyorum şurada. İfade olarak baktığınızda ne var? Kırmızıyla gösteriyorum. A var, B var. Bunların değeri 90 ise o zaman şuradaki açımda değer olarak 180'e tamamlamak için E açımın ölçüsünü kaç derece buldum? 90 derece olarak buldum. Daha sonra ne yapıyorum? Küçük üçgende üçgenin iç açılarının toplamı 180 derecedir mantığıyla x artı 25 artı 90 180 ise şurası 115 geldi. 180'den 115 çıkarttım. X açım 65 derece olarak C şıkkında ne yaptı? Karşımıza çıktı diyorum 8. sorumuzda. 9. sorumuza geldim. Yine bir ne var? Açıortaylar var. A'ya A dedim, yine B'ye B dedim. Bir paralel kenarımız var. EF 4 birimse buna göre BC uzunluğu kaç birimdir şeklinde bir soru sorulmuş. Hemen geliyorum bakın. 2A artı 2B 180 ise A artı B değerim ne geldi? 90. O zaman şurası dikmiş. Şimdi geldim bakın diklikten şurası gözken burası nedir? Göz açısıdır. O zaman burası 4'tür. Yine burası çizgiyken burası nedir? Çizgidir açısal olarak. O zaman burası 4 ise şuradaki kenarımda nedir? 4'tür. Dolayısıyla nereyi sordu bana? BC'yi sordu. Hatta dikliği bile bulmaya gerek yokmuş. 4 artı 4'ten değer 8 birim olarak nerede? C şıkkında ne yapacak? Karşımıza çıkacak. Ayrıca şurada ne çıktı? Bir muhteşem üçlü çıktı.
10. sorumuza geldim. Yine aynı mantalitede hazırlanmış bir soru. CF ve DE açıortay olduğuna göre EF kaç birimdir şeklinde bir soru sorulmuş. Bakın yine şunlara ben A'ya A, B'ye B diyorum. Yine aynı mantıkla iki tane A artı B 180 ise A artı B değerim ne geldi? 90 derece. Peki o zaman burası dikken burası da nedir? Diktir. Ve yine bir muhteşem üçlü oluşturuyorum. Bir kenar ortay çekiyorum şuraya. Çünkü aynı doğrultuda olması lazım EF ile çekeceğim doğrular. Ve şuradan da bir ne yapıyorum? Kenar ortay çekiyorum. Direkt şuradaki uzunluklarım 4'e 4. Buradaki uzunluğumda yine 4'e 4 olacak. Çünkü karşılıklı kenarlar eşit. Burası da nedir? 4'tür. Şimdi bak şuradaki DC uzunluğu 17 iken burası da 17'dir. Alttaki uzunluğum da 17'dir. O zaman şuraya x dersem şurada yine ne var? Bir muhteşem üçlü var. Yani bir kenar ortay var. Hemen buradan 8 artı ne diyeceğim? Şuradaki ortadaki x uzunluğum kime eşit olacak? Kenarın tamamı olan 17'ye eşit olacak. O zaman x 17 eksi 8'den 9 olarak ne yapabilirsiniz? Cevabımızı D şıkkında bulabiliriz diyorum. Evet, geldim 11. sorumuza. 11. soruda hemen bakalım. Bakın ABCD bir paralel kenar olsun. DE ile CB uzunluk olarak eşitmiş olsun. Bakın CB karşılıklı kenarlar eşit olduğu için buraya da çift çizgi yorumunu yapabilirim. Tamam. AF 6, FB 8. Tamam, bunu da hallettik. Buna göre EC 3 birim olduğuna göre ve ABF ile FBC açıları bir açıortay mantığıyla eşitlendiğinde ABCD paralel kenarının çevresi nedir? Şurada ne var? Bir ikizkenarlık var. Bakın gördük mü? DE ile DA eşit. O zaman bakın bir de ne var? Z var. Şurada Z'miz var. O zaman şuradaki açım gözken buradaki açım da yine göz olacak. Bak yine şuraya A'ya A, buraya da B'ye B olarak niteledim. 2A artı 2B 180 ise A artı B ne geldi? 90. O zaman A artı B 90 ise şu üçgenimin içinde direkt F açımız bizim kaçtır? Direkt 90 derecedir derim. Uzunluklara baktım. 6, 8 bilindik bir üçgen. Şurasının uzunluğu nedir? 10'dur. O zaman burası da değer olarak ne geldi? 10 geldi. 10'dan 3'ü çıkarttım. Çift çizgi 7 iken şuradaki DA uzunluğum 7'dir. Karşılıklı kenarların uzunlukları eşit olduğu için BC de 7'dir. O zaman artık çevreyi oluşturabilirim. 10 artı 7 artı 10 artı 7'den 17 artı 17'den 34 olarak cevabım nerede gelir? 11. soruda B şıkkında gelir diyorum.
12. ve son sorumuza geldim. Şekilde birim kareli zeminde verilen pembe çizgiler ile paralel kenarın iki kenarıdır. Pembe çizgiler bir paralel kenarın iki kenarıdır. Tamam. Buna göre bu paralel kenarın dördüncü köşesi K, L, M, N, O noktalarından hangisidir demiş. Şimdi bak burada uzunluk üzerinden gideceğim. Uzunluğum şurası birim kareli demiş mi? Demiş. Şurası bir birim, burası iki birim. 1'e 2'yi aldığımızda şuradaki uzunluk kök 5 gelir. O zaman şimdi birleştirdiğimizde sağdan bir birim, yukarıdan da 2 birim, yani şuraya gelmesi gerekiyor. Nereye geldi? Paralel kenarımın ucu N noktasına geldi. Buradan da birleştirdiğimizde artık biz pembeyle çizeyim, pembeyle gösterilmiş. Şuradan çizdiğimizde paralel kenarımızı ne yapmış oluruz? Oluşturmuş oluruz. Buna göre diyor KLM, paralel kenarın dördüncü köşesi, yani bize esasen kimi soruyor? N köşesini soruyor. Dördüncü köşesi neresidir? N köşesidir. Zaten uzunluktan onu 1'e 2'den ne yapmış olduk? Tespit etmiş olduk. Buna göre uzunluğumuz nerededir? N köşesindedir diyebilirsiniz. Bir sonraki paralel kenar test 2'nin çözümlerinde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Geometriyle kalın.